Merhaba sevgili arkadaşlar. Terazi Burcu Şubat ayı kahve falı yorumuyla beraberiz. Umarım herkes iyidir ve huzurlu, mutludur. Sağlıklı, güzel bir Şubat ayı diliyorum bütün terazi burçlarına. Evet, Terazi Burcu'nun Şubat ayında bir yolu çıkmış. Bu yol kesin gözüküyor ama evet, haberle gelen bir yol. Yapılacak bir yol. Şöyle gösterebilirim. Haber var ve yola gidiliyor. Ee, evet. Bakalım bu yoldan başka. Evet, birkaç tane daha hayal var. Ee, yolla alakalı, yani gitmek istediğiniz, plan yaptığınız ya da şu günde şuraya gidebilir miyim acaba gibi düşüncelere girdiğiniz bir isteğiniz var. Yol isteği var arkadaşlar terazi burçları için. Ee, tam fala başlamadan önce e, unuttuğum hatırlatmayı yapayım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz. Ee, evet, şimdi falımıza başlayalım. Şubat ayı itibariyle Şubat ayının başında gibi gözüküyor. Hemen e, bir göz aydınlığınız var, sevineceğiniz bir gelişme yaşayacağınız. Ama terazilerin her zamanki gibi artık vazgeçilmez bir, şöyle görüyorsunuz, özelliği acayip karışık, net hiçbir şey yok. Yani e, zamanı hiçbir şekilde yettiremiyorsunuz. Düşünceleriniz hiçbir şekilde e, düzene girmiyor. Kafanız karışık. Hiçbir işinizi tam zamanında ya da telaş olmadan yapamıyor gibisiniz. Yani o kadar karışık çıkmış ki hiçbir fikriniz, e, hiçbir fikriniz demeyeyim de e, hiçbir düşüncenizde net bir karar veremiyorsunuz. O kadar karışık ki kararsızlık acayip derecede sarmış düşüncelerinizin içini. Ama bir şekilde böyle meditasyon yaparak, sessiz kalmaya çalışarak ya da gözlerinizi kapatıp o karanlığın içinde hiçbir şey duymadan ve görmeden e, durmaya çalışırsanız e, belki beyninizi rahatlatabilirsiniz. Çünkü kafanız o kadar yoğun ki e, hiçbir düşünceye odaklanamıyorsunuz. Tam net şu şekilde şunu yapacağım, bunu yapacağım ya da şuraya şunu yapabilirim gibilerinden e, bir düşünceye varamıyorsunuz. Çünkü hiçbir şey net değil. Zaman bile yetmiyor size, öyle söyleyebilirim. üç dört kişi bir araya toplanmış bir mevzu ya da bir toplantı, bir arkadaş görüşmesi olabilir. E, güzel, hoş bir sohbet gibi gözüküyor burada. Sanki üç kişi, dört kişi bir araya gelmiş de uzun zamandır görüşememiş de görüşüyorlarmış gibi. Aynı zamanda burada e, bu e, Konuşma esnasında da olabilir. Çünkü hepsi bir arada çıkmış. Bir muradınız gerçekleşecek arkadaşlar. Kocaman bir at çıkmış ve bu atın ağzında da gemi çıkmış. Gitmek istediğiniz bir yol mu var ya da deniz aşırı bir yerde yapmak istediğiniz bir iş mi var ya da hani bir şekilde yaptırmayı düşündüğünüz bir şey mi var? Yani işle alakalı. Deniz aşırı. Çünkü gemi çıkmış ağzında ve sizin muradınızla, sizin geleceğinizle alakalı bir iş bu. Deniz aşırı bir yerde yap- yaptırabilirsiniz, yapabilirsiniz de. Çok güzel, tertemiz bir artı işareti çıkmış ve bu muradınızın atın altında çıkmış. Güzel bir e, gelişme olacak. Sizin için olumlu bir gelişme. Yani bu e, isteğiniz e, çok olumlu olacak. Tereddüt etmeyin, bence yapın derim. Bir de e, burada böyle Y harfi, T harfi iç içe girmiş gibi gözüküyor. Bakın. Oo, ne kadar harf var? İki sayısı var. Aa, burada ne kadar çok şey varmış. Tam net şöyle bakınca iki sayısı e, üçe benziyor. E, üç, e, V, C, I ya da L olabilir. E, V, C, V, C, pardon C, V, öyle diyeyim yanlış anlaşılmasın. E, iki sayısı bakın şurada gözüküyor. Çok net ve anahtar gibi bir şey var. Bir e, gelişme olacak. Sizin için çok olumlu bir gelişme yaşayacak, yaşayacaksınız ve iki vakte kadar bazı problemleriniz varsa, sorunlarınız varsa bunları büyük anlamda çözeceksiniz ve e, artı işareti olumlu, e, bembeyaz çıkmış. Olumlu anlamda ilerleyeceğiniz demek. Yani artık olumluya dönüyorsunuz demek ve artı işareti çok fazla var şu ana kadar. Şu kısımda gördüğüm iki tane. Diğer kısımlara da bakacağım ama çok olumlu. Yani artık hayatınız e, olumlu yöne dönmeye başlamış. Bu V harfi A harfi de olabilir. E, bir şeye adım atacaksınız. E, T ve Y de var. E, iç içe girmiş gibi. Bakın şurada çok güzel kuşlar var. S harfi var. Yani bu harflerdeki insanlara çok dikkat edin. Bunlar tertemiz çıkmış. Size faydası dokunacak insanlar olabilir. Ee, bir gelişme olacak. Sizin kucağınıza kocaman bir balina geliyor. Yani çok iyi bir fırsat elde edeceksiniz. Güzel bir fırsat. Güzel bir e, kuş haber geliyor size. Bir haber var. Kapalı yerde şu anda. Yani e, haberi yollamak istiyorlar ama daha zamanı var. Şu anda gelemiyor. Şu anda çok fazla söyledim.
Evet, burada yine e, Z olabilir. dört sayısı, pardon, şu anda dört sayısı, dört vakte kadar da yine e, birileriyle olumlu görüşmeler yapacaksınız. Bir kuş daha var arkadaşlar. Hatta iki tane kuş üst üste. Birinin ağzında bir şey var. Size tertemiz yalnız bu kuş. Size bir haber getiriyor. Ve onun altında tekrardan e, bir kuş daha var. Uzun gagalı bir kuş bu. Yani e, burada gördüğüm kadarıyla kuşlar çok fazla. Yani bir konuyla alakalı size e, birkaç kere haber gelecek. Birilerinin haberi olabilir. Biri artık sizin hayatınızdan ya çıkmış e, ya da artık size zarar veremeyecek. Önü kapanmış. Önü kapanıyor bir kişinin. Size zarar veremeyecek hale geliyor. Öyle söyleyeyim. Evet, burada da yine V harfi var. Ee, bir elektriklenme yaşayacaksınız arkadaşlar. Yani bir kişiye karşı bir elektriklenme yaşayabilirsiniz. E, net bir kişi göremiyorum ama bir düşünce, bir ilham, bir e, olumlu bir gelişmede önemli bir fikir üretebilirsiniz. Yani kafanızda bir lamba yanabilir ya da e, bir aşk konusunda birini görüp elektriklenebilirsiniz. Onu söyleyebilirim. üç vakit çıkmış. Sizde üç sayısı ve iki sayısı belirgin bir şekilde çıktı arkadaşlar. Bu nedenle e, üçlü günlere çok dikkat edin derim. Bir insan yüzü var burada. Ne kadar net bir insan yüzü, bakın yaklaştırayım. Şurada net bir insan yüzü var ama böyle hayalet gibi çıkmış. Bu da şey olabilir. E, yanınızda sizi koruyan bir meleğiniz olabilir. Korunuyor olduğunuzun işareti olabilir. Böyle temiz yüzlü bir insanla da tanışabilirsiniz. Çok böyle net, tertemiz çıkmış. Evet. Bir anahtar meseleniz var. Evle alakalı bir gelişme yaşayacaksınız. Bakın burada anahtar çok net bir şekilde çıkmış. Ee, evle alakalı taşınma olayı, ev değiştirme olayı, bir mevzu, bir önce bir problem olarak karşınıza çıkabilir ama ileriki günlerde olumlu bir gelişmeyle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bakalım tabağımızda neler çıkacak terazi burcu için. Evet, şöyle bakalım. Bir yerde duruyorsunuz. Arkanızda biri, yanınızda biri var arkadaşlar. Yani e, sizin koruyucu bir meleğiniz var. Sizi koruyan bir melek var. Yanınızda duran, e, sizin için e, Baya baya yani koruyucu meleğiniz çıkmış burada. Ee, bir tartışma yaşayabilirsiniz. Çok dikkat edin. Ee, bir konu, hatta bu konu biraz uzayabilir. Ee, ağzınızdan çıkana ya da karşı tarafın tavırlarına çok dikkat edin. Ee, karşı kavga etmemeye ya da tartışmamaya gayret edin ya da kavgayı başlatmamaya gayret edin derim. Ya da şöyle bir tüyo verebilirim size. Ayetel Kürsü'yü herkes bilir değil mi? Bilmeyenler de yani kitaptan okuyabilirler ya da bir kağıda yazıp okuyabilirsiniz. Ee, ben ezbere bildiğim için okuyorum öyle. Ee, kavga olacağını hissettiğiniz zaman e, ya da bir huzursuzluk hissettiğiniz zaman hemen Ayetel Kürsi okuyun. Çok faydası var. Çok da faydasını göreceksiniz diyebilirim arkadaşlar. Yani sizinle kavga etmeye gelen biri olursa ya da kavga ortamı oluşursa hemen o e, Ayetel Kürsi'yi okuyun. O kavga ortamı anında biter. Buna güvenebilirsiniz. Ee, bir kişi sizinle görüşmek isteyen bir insan var. Size ulaşmak isteyen bir insan var ama sizin arkanız dönük, bu kişiyle pek e, ya alakanız yok ya da tanımıyorsunuz bu kişiyi. Ama bu kişiden bir haber gelecek size. Yani size ulaşmak isteyen bir insan bir aracıyla size haber yollayabilir. Tanımadığınız biri olabilir bu ya da e, tanıyıp da çok uzun zamandır görüşmediğiniz biri de olabilir arkadaşlar. Yani e, duygusal anlamda da olabilir. Yani sizden hoşlanan bir insanın e, size ulaşmak çabası olabilir bu. Ama araya birini sokup e, bir şekilde size e, ulaşacak. Ama siz bu konuda e, sanki e, hani sezgileriniz güçlü ve fark ediyormuşsunuz, hissediyormuşsunuz gibi bir durum var. E, söyleniyorsunuz çünkü yani bugüne kadar neredeydi ya da e, geçmişte olmadı da şimdi mi olacak gibilerinden bir söylenti söz konusu olabilir. Kalabalık görüyorum yani e, bu aralar pek e, bayağı diyeyim, pek demeyeyim, yanlış kelime oldu. Görüşmeler, karşılaşmalar çok olabilir. E, bir, e, bir kısmet var size. Bu kısmet de aynı e, kavga gibi yani e, bayağı bir gelecek. Üst üste sizin elinize geçecek paralar var. Güzel paralar geliyor elinize. Yalnız kavgaya dikkat arkadaşlar. Uzayabilir ve uzadığı sürece de canınızı sıkabilir. Çok çok dikkat edin derim sevgili terazi arkadaşları. Evet, burada da bir artı işareti görüyorum. Tabakta da bir artı işareti var. Yani bundan sonrası sizin için olumluya dönüyor olabilir. Bugüne kadar büyük sıkıntılar, aşamadığınız sorunlar, sizi sıkan, karamsarlığa sürükleyen olaylar yaşamış olabilirsiniz ama Şubat ayı itibariyle artık hayatınız olumluya dönüyor olabilir. Bu imkanları ve fırsatları iyi değerlendirin. Çünkü bundan sonrası sizin için gayet iyi ve güzel gözüküyor arkadaşlar. Evet, bugünlük falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.